Telegram grubumuza gelen M E P kitabından gerçekten de güzel bir soru çözeceğim arkadaşlar. Hatta birçoğunuz, birazdan da zaten çözerken bahsedeceğim, ısrarla o yoldan çözmeye çalışacak. Ha, yapamayacak değil, yapabilecek. Ama arkadaşlar öyle yollar var ki gerçekten de çok daha pratik bir şekilde çözebileceksiniz. Ben de size yine birçok yoldan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bir sorumuzu okuyalım mı? Şimdi x ve y'nin sıfır pi bölü iki arasında olduğu söyleniliyor. Burada şöyle bir eşitliğimiz var. Buna göre tan kare x eksi y ifadesinin en büyük değeri kaçtır diyor. E şimdi arkadaşlar mesela geldim ben burada buraya k dedim. Buraya da geldim beş k dedim. Ne oldu arkadaşlar? Tanjant x beş k oldu. Tanjant y de k oldu. Şimdi hangi ifadeden bahsediyor bize? Tanjant x eksi y'nin karesi. E peki ben şunu bilmiyor muyum? Tanjant x eksi y dediğimiz ifade tanjant x eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y. Bir defa bu açılımı kesinlikle bilmek zorundasın. Trigonometri için çok önemli. E şimdi bu verilenleri yazalım buraya. Bakalım neler elde edeceğiz. beş k eksi k bölü bir artı beş k çarpı k olacaktır. Hatta ve hatta dört k bölü bir artı beş k'nın karesi olarak daha sade bir formatta bu ifadeyi inceleyebiliriz. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Arkadaşlar sonuç olarak birinci bölgede tanjantımız pozitiftir. E yani k değerimiz pozitiftir. Yukarısı zaten pozitif. E çift kuvvetten dolayı pozitif bir sayıya pozitif bir sayı eklediğimizde aşağısı da pozitif. İki pozitif sayıyı birbirine oranladığımızda bu ifade daima pozitif bir ifadedir. Bunu neden anlattım? Çünkü bize tanjant x eksi y'nin değil, tanjant kare x eksi y'nin en büyük değeri soruluyor. Yani burada tanjant x eksi y çok küçük bir negatif değerde olabilirdi. Sonuç olarak çift kuvvetini aldığımızda daha büyük bir sayı elde edebileceğimiz bir ifade olabilirdi arkadaşlar. Ama bu soruda bu mümkün değil. Çünkü bu bir pozitif ifade. Burası hiçbir şekilde negatif olamaz. Başka sorularda ihtiyacınız olacağı için de burayı es geçmek istemedim. Şimdi dikkat. Burada birçoğunuz işte ne yaptı? Hocam buraya F K diyelim. İşte aklınıza gelebileceklerden bahsediyorum. Hemen bu arkadaşın türevini alalım. Çünkü bize en büyük değer soruluyor. Ardından da çıkacak olan k değerini gelip burada yerine yazalım. Sonra bu ifadenin karesini alalım. Çıkar mı? Çıkar. Çıkmaz değil. Sizi işlemsel olarak da yine birazcık uğraştıracaktır. Ben size burada daha pratik, daha böyle bakış açınızı geliştirebilecek bir çözüm, hatta iki farklı çözüm yapacağım bu soruya. Aslında türevle beraber üç farklı çözümü olmuş olacak bu sorunun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Şunu bir sileyim.
Şimdi normalde x eksi y burada bir açı. Yani hangi derece olduğunu bilmiyoruz. X ve y değişkenlerine bağlı. Ama sonuç olarak burası bir değer. Öyle değil mi? Mesela ben buraya a gibi bir reel sayı diyeyim. Sonuç olarak bu bir reel sayı eşit birinci bölgede gördüğünüz gibi herhangi bir açının tanjantını aldığınızda size bir reel sayı verecek. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi dikkat. Bu reel sayıyı hangisi belirliyor burada? K belirliyor. Yani bizim buradaki değişkenimiz aslında K. Peki ben burada şöyle bir şey düşünsem. Burada bir içler dışlar yapsam. dört K A artı beş K'nın karesi çarpı A elde etmiş olduk. Peki dört K'yı da öbür tarafa gönderirsem. Ve şu beş kare A'yı da şöyle bir sol tarafta düzenleyecek şekilde. Yani beş K'nın karesi A eksi dört çarpı K artı A. Burada da sıfır var. Bak şu anda harika bir şey elde ettik. Neden biliyor musunuz? Dikkat edecek olursanız K değişkenine bağlı ikinci dereceden bir denklem elde ettik burada. Şimdi dikkat. Sonuç olarak K bir reel sayı olduğundan bahsettik. Yani bu denklemi sağlayan bir reel sayı var. Hatta iki reel sayı var. Çünkü biri K, biri beş K. Birinci bölgede tanjant açılarından bahsediyoruz. Yani bu ikinci dereceden denklemi sağlayan iki tane kökümüz var. Peki bu köklerin aynı olma ihtimali var mı? Sonuç olarak size buradaki sıfır kapalı aralığını boşuna vermemiş. Gerçekten de çok iyi düşünülmüş bir soru bence. Arkadaşlar bakın, burada k yerine sıfır verirseniz buradaki iki tanjant ifadesinin eşit olduğu durumu da bulmuş olursunuz. Yani bu ikinci dereceden gelecek olan kökler ya aynı iki kök ya da farklı iki kök, ama iki tane kök kesinlikle olmak zorunda. Peki bir ikinci dereceden denklemin iki tane kökünün olabilmesi için delta'nın sıfırdan büyük eşit olması lazım. Ha, çok büyük bir kavram yanılgısı var burada. Hocam delta sıfırdan büyük diyorduk biz ikinci dereceden denklemlerdeki kökün olması için diye soracaklar olacaktır. Arkadaşlar delta'nın sıfıra eşit olmasında da iki tane kök var. Ama bu kökler aynı. Örnek veriyorum, x eksi bir çarpı x eksi bir. Burada bir tane kök yok. iki tane kök var. Ama ikisi de bir. Ha, sıfırdan büyük olduğu durumu zaten biliyorsunuz. İşte x eksi bir çarpı x eksi üçte hadi sıfırdan büyük olan e, ikinci dereceden denkleme rastgele bir örnek verelim. Şimdi bunları siliyorum. Kafanızda bir şeyler oluşsun diye anlattım. Şimdi burada a dediğimiz değer aslında k karenin önündeki değer. Yani beş a. Bizim deltamız nedir? B kare eksi dört A C. Hemen yazalım şöyle. B kare eksi dört A C'yi büyük eşit sıfır yapan değerleri bulmaya çalışacağız. Şimdi B'miz ne bizim burada arkadaşlar? K'nın önündeki sayı yani eksi dört. Karesini alıyorum on altı. Eksi dört çarpı K karenin önündeki sayı beş A. Bir de C'miz var. O da K'lı olmayan sayı.
Şimdi bunun şöyle sıfırdan büyük eşittir bir yapalım bakalım. Ne elde edeceğiz? Buradan on altı eksi yirmi a'nın karesi büyük eşittir sıfır oldu. on altı büyük eşittir yirmi a kare oldu. Her tarafı yirmiye böldüğümüzde on altı bölü yirmi büyük eşittir a kare oldu. E tersten okuduğumuzda a'nın karesinin on altı bölü yirmiden küçük olduğunu veya eşit olduğunu bulduk. Şimdi dikkat. Şimdi dikkat arkadaşlar. Zaten ben bu ifadenin tamamına a demedim mi? Hangi ifade? Şu. Soru zaten benden a kareyi istemedi mi? Ben aslında tek seferde soruyu bulmuş oldum. Bakmayın uzun uzun anlattığıma, kendiniz yaptığınızda çok ama çok kısa bir şekilde çözebildiğinizi göreceksiniz. Arkadaşlar on altı bölü yirmiye eşit olan değer bizim en büyük değerimizdir. E on altı bölü yirmi hemen sadeleştirelim. dörde böldüm. dört bölü beş bitti. Cevap Denizli. Şimdi geçelim bir farklı yolumuza daha. Yani bu yolla beraber üç farklı yol göstermiş olacağım size. Şimdi burayı bir silelim mi? Şöyle. Zaten bir defa hani şuraya kadar mutlaka yapmak zorundasınız dedi. Yani sorunun başında da bahsettiğim gibi burada tanjantın toplam fark açılımları gerçekten de önemli bir konu. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? dört K bölü bir artı beş K'nın karesi oldu. Şimdi şöyle bir düşünüyorum. Ya yukarıda mesela bir sabit sayı olsaydı, örnek veriyorum hani bir bölü K dedim. Böyle bir ifadem olsaydı. Ben bunun en büyük olması için K'ya ne yapardım? Olabildiğince küçültmeye çalışırdım. Ama yukarıda bir sabit sayım olacak bir defa. Şimdi buraya bakıyorum. Yukarıda bir sabit sayım var mı? Yok. K değişkenine bağlı bir ifade var. E yapabilir miyim? Yapabilirim. Nasıl yapacağım hocam? Şöyle yapacağım. Hem yukarıyı hem aşağıyı K'ya böleceğim arkadaşlar. K ile bu ifadeyi sadeleştireceğim. O zaman dört K'yı K'ya böldüm. dört. E aşağıyı da K'ya bölelim. bir bölü K artı beş K oldu. Bakın burada bence çok güzel yorumlar elde edeceğiz. Şimdi bakın. Ben buranın artık sabit bir sayı olduğunu biliyorum. Bu ifadenin en büyük olması için şu ifadenin en küçük olması lazım. Yol içinde size bir yol daha göstereyim. Bu ifadenin en küçük olmasını istiyorsanız yine türevini alıp sıfır yapan değeri bulup yine gelip burada yazıp karesini alabilirsiniz. Ekstra bir yol aklınızda kalsın ama ben öyle bir şey yapmayacağım burada. Şunu yapacağım. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. Bunu çok unutuyorsunuz. Aritmetik ortalama daima geometrik ortalamadan büyük eşittir.
Şimdi dikkat. Burada gidip de tabii ki de iki sayıyı toplayıp ikiye bölüp çarpıp kareköklerini alıp eşitsizliğine girmeyeceğim. Burada şunu yapacağım. Sonuç olarak K değerini mesela bir verdim. Burası direkt beş oldu. Bakın direkt beş. iki verdim. Direkt on oldu. Yani K değerini birazcık arttırdığımda payda inanılmaz derecede artmaya başladı. E payda inanılmaz derecede artarsa ifade çok küçülür. Yani ben burada K'yı öyle bir minimal seçmeliyim ki ondan daha minimal bir değer olmamalı. Heh, o minimal değer nedir biliyor musunuz? Şudur. Aritmetik ortalamanın geometrik ortalamaya eşit olduğu K değeridir. Peki soruyorum size. Aritmetik ortalama ne zaman geometrik ortalamaya eşit oluyor? İki sayının birbirine eşit olduğu durumda. O zaman diyeceğim ki bir bölü K eşittir beş K. Buradan içler dışlar yapalım. bir eşittir beş K'nın karesi. Arkadaşlar beş K'nın karesi beş K'nın karesi. Direkt yerine bir yazsam diyorum. Şu ifade ne olacak? Aşağısı direkt iki oldu bile. Ha. Evet, yukarıyı bulmak için K'ya ihtiyacımız var. Her tarafı beşe bölelim. bir bölü beş eşittir K'nın karesi. Her tarafın karekökünü aldığımızda bir bölü kök beş olacak. E, dört çarpı bir bölü kök beş ne? Hemen burada yazalım. dört bölü kök beş. Ha, yani e, bu ifadenin bir de nesini almam lazım? Karesini almam lazım ama önce bulayım sonra alayım, hadi karışmasın. bir bölü iki diyelim. Sadeleştirmemizi yaptık. Yani iki bölü kök beşin karesini alacağım arkadaşlar. O da dört bölü beş ile yine cevabımızı bulmuş olacağız. Bugünlük benden bu kadar. Umuyorum ki anlattıklarım her birinize güzel şeyler katar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz.